Bundan böyle her konuşmama Çin'in Uygur Türklerine uyguladığı soykırımı ve ülkem Türkiye iktidarının buna sessiz kalmasını protesto ederek başlayacağım. Güzel ülkem Türkiye'de her defasında bu kadar da olmaz dediğimiz ama tekrar tekrar yaşadığımız olaylarla karşı karşıyayız. Önceki hafta Türkiye'yi ziyarete gelen Çin Dışişleri Bakanı'na yönelik protesto çağrısı yapan Doğu Türkistan Milli Meclis Başkanı Seyit Tümtürk uydurma bir Covid-19 riskli kişi bildirimiyle evine hapsedildi. Ve Sayın Erdoğan'ın çak bir beşlik yaptığı Çin Dışişleri Bakanı protestosu engellendi. Ne büyük zafer, ne büyük başarı. Gülelim mi, ağlayalım mı bilemedim. Ama şunu iyi biliyorum ki Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur Türk'ü soykırıma uğratılırken Çin Dışişleri Bakanı ile verilen bu çak bir beşlik pozu tarihe kara bir leke olarak geçti. Ve Doğu Türkistan'daki soykırımı dile getirmeyen iktidar da Türk milletinin hafızasına kazındı.